Bu da Carrefour arkadaşlar. Onun da kataloğunu göstereyim. Bu katalog otuz Ağustos on iki Eylül arasında. Ama aynı şekilde bunlar da et bölümünde otuz Ağustos'la beş Eylül arasında arkadaşlar. Şöyle dana kıymanın kilosu ne kadarmış? on iki doksan sekiz. Böyle arkadaşlar. Hepsi dana. Görün fiyatları sizlerde. Şöyle paylaşmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar. Tüm ürünlerin yani bir kilo dana etinin fiyatı on iki kırk dokuz, on iki seksen dokuz, on beş, dokuz bu civarlarda arkadaşlar. Kıyma da on iki euro. Ki dediğim gibi hepsi Fransa'nın kendi orijinal dışarıdan gelen hayvanlar değil yani. Kendi Fransa'da yetişmiş hayvanlar. Daha ne diyem ne diyem. Aa, balık çıktı. Evet, balık da yedi doksanmış. Çok şey var arkadaşlar. Yani paylaşamıyorum hepsini. O kadar fazla ki. Bir ara da elektronik paylaşayım. Telefonlar bakın. Onun neymiş markası? Samsung.